Evet arkadaşlar, bugün sizlerle chest'in üstüne nasıl tabela koyabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sadece şu oturma mıdır nedir o mod var ya arkadaşlar, tuş var ya, ona basıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Lan chest'i de kırdık. Şu oturma moduna tıklıyorsunuz. Oturuyorsunuz. Ne yazalım? Böyle böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence iyi bir şey. Güzel olmuş ya. O zaman crafting table'a da koyabiliyorsunuz. Böyle böyle her şeyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Işığın üstüne bile koyuluyor. Ay, ışığın üstüne demeyeyim de. Işığa koyuluyor. Koyulmuyormuş lan. Blokların da koyuluyordu. Ha, pardon, o moddu. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir şey. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.